Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomuzda Cinema dört D'nin Cinebench ismini taktığı ve yıllardır, neredeyse yirmi yıldır devam eden bir benchmark yazılımı var bildiğiniz gibi. Ve belirli aralıklarla bu güncellenir. En son Cinebench yirmi dört ya da Cinebench iki bin yirmi dört diye ismini verdikleri benchmark programıyla ilgili çok geniş kapsamlı bir e, test e, yaptık. Ve bu testin sonucunda da bir takım kanaatlerimiz oluştu arkadaşlar. Daha evvelden yaptığımız bazı videolar vardı. Ekran kartlarıyla işlemcileri yarıştırıyorduk. İlk defa Cinebench bir ekran kartı modülü ekledi benchmark'ına ve aynı testi hem ekran kartıyla hem işlemciyle yapıyor. Dolayısıyla biz aslında çapraz bir kıyaslama da yapabiliyoruz artık. Yani elimizdeki bilgisayarın ekran kartının render gücüyle işlemcimizin render gücünü çapraz bir şekilde kıyaslayabiliyoruz. Biz de Cinebench yirmi dört çıktıktan sonra bir takım bilgisayarlarımızı testlerden geçirdik ve elde ettiğimiz sonuçları oturup derledik. Ve bu derleme sonucunda da özellikle Cinema dört D'nin Cinebench testinde referans sistemlerinin içinde bulunan Apple'ın M bir, M bir Max, M bir Ultra gibi, e, referans sistemleri var arkadaşlar. Bunları da olayın içine katarak Apple sistemlerinin performansını bir elden geçirmek istedik. Arkadaşlar ben şahsen otuz yılı aşkın bir sektör deneyimim olduğu için ve bunları, e, gayet iyi bildiğim için, e, bu yorumları yapmak zorundayım. Ama, e, Apple'ı her zaman yıllardır, yani bundan yirmi yıl önce de, e, bugünlerde de on yıl önce de hep bir performans algısıyla, e, kullanıcılar, e, karşılar kafalarında. Yani Apple'ı hep çok hızlı cihazlar, harika cihazlar, inanılmaz performanslı cihazlar gibi bir algı oluşmuştur. Ve bunun yer yer doğru olduğu haller olmasına rağmen yüzde doksan dokuz bir balondur arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey hemen hemen hiç olmamıştır. Ee, ben bildim bileli te çok eski Intel'li sistemler, G'ler, G üçler, G dörtler döneminde de var aynı konular. Her zaman Apple sistemlerini çok hızlı çalıştığını zanneden bir cüruh var arkadaşlar. Ama gerçeklerin gerçekten bununla bir alakası yok. Şimdi, e, bu konuları yavaş yavaş bir irdelemek istiyorum. Arkadaşlar önce Apple cihazları neden hızlı zannediliyor? Bir kere bu konuyu, e, düşünmenizi istiyorum. Bir kere çok iyi bir pazarlama var. O bir gerçek. İkincisi sistemleri, yani işletim sistemleri gerçekten çok dinamik çalışıyor. Yani hızlı çalışmıyor, dinamik çalışıyor. Yani ne demek istiyorsunuz derseniz, gerçek, reel bir iş yaparsanız, mesela üç saat sürecek bir iş yaparsanız yine üç saatte yapıyor. Onda bir fark yok ama, e, özellikle dirilik anlamında baktığınız zaman, yani bir kullanıcı deneyimi olarak bir programı kapatmak, açmak, öbürüne geç, oradan gel falan gibi, E, bir e, hızlılık ya da serilik hissediyorsunuz. Bu yalnız aslına bakarsanız Apple'ın becerisi değil. Bunu Apple cihazlarına has zannediyorlar ve yıllarca yaşadığımız şöyle bir e, konu olmuştu geçmişte. E, Birçok Apple kullanıcısı sistemlerini bize getirip geçmişte Windows sistemi kurmamızı istemişlerdi. Ve biz hep her seferinde uyarıyorduk. Diyorduk ki bakın biz buna Windows kurarız ama böyle çalışmaz. Nasıl yani diyorlardı. İşte yani yavaş çalışır. Olsun ben Windows kullanmak istiyorum deyip hep bize Windows kurduğu anlar oluyordu. Ve hepsinin gözlemi aynı şekilde bilgisayar çok yavaşladı diyorlardı. Aslında bilgisayar <laughs> yavaşlamadı arkadaşlar. Bilgisayar yine aynı bilgisayar fakat Apple'ın sistemi gibi diri çalışmıyor. Yani e, aslında bu Apple'ın sisteminin diriliğinden ziyade aslında Windows'un hantallığı arkadaşlar. Yani Apple'ın sistemini gerçekten onun karşılığında rakibi olan bir Linux sistemiyle falan yarıştırırsanız aslında Apple'ın sisteminin hiçbir matahı olmadığını çok net bir şekilde göreceksiniz. Ama karşısına Windows gibi bir sistem aldığınız zaman gerçekten çok hantal bir yapısı olduğunu göreceksiniz. Bunun çok sebepleri var. Bunları da ayrıyeten incelemek istiyorum ama bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ee, ama şu bir gerçek, Apple karşısına her zaman rakip olarak Windows'u aldığı için sanki kendisi çok hızlı, çok diri, çok çevik, çok bilmem ne algısını yaratmayı başardı. Halbuki tarih boyunca karşısında Windows ile Linux gibi bir sistem olsaydı bunu asla yapamazdı. Çünkü şuna emin olabilirsiniz, en az Apple'ın sistemi kadar onlar da diri, onlar da canlı, onlar da hızlı. Hatta bence daha da iyiler. Neyse, e, bu ayrı bir e, yarışma olacak. Onun için bu konuyu uzatmıyorum. Fakat e, kullanıcılara Apple hep şu algıyı yarattı. Benim bilgisayarlarım çok hızlı çalışıyor, benim bilgisayarlarım canavar gibi çalışıyor falan fişmekan. Ama gerçekte böyle bir şey olması için gerçekten işin hızlı yapılması gerekiyordu. Ve Apple'ın sistemleri hiçbir zaman bunu aslında yapamıyordu. Peki Apple bize bunu nasıl inandırdı? Apple sistemlerinde, çok eskiyi bilenler iyi bilir. G'ler zamanı, G üç zamanı, G dört zamanı ya da daha önceki yılları. Apple'ın e, web sitelerinde özellikle bir takım kıyaslamalar koyardı hep. Hala da koyar. İşte şunu şu kadar zamanda yaptım, yüzde elli hızlıyım, yüzde seksen şöyleyim, yüzde doksan böyleyim falan. Ama arkadaşlar hiçbirisini kıyaslanmaz yapıyor. Yani ben kendi gözümle gördüğüm bir sürü kıyaslama var. Hafızamda böyle çok eski tarihlerden kalma. Biz o zamanlar bunları çok irdelerdik. Ee, işte Cinema dört D'de ya da Cinebench'te yüzde yirmi beş daha hızlı diyor. Bir bakıyorsunuz öbürü kim? İşte yine kendi bir makinesi. Peki kaç puan alıyor? Puan yok ortada. E peki ben nasıl kıyaslayacağım bunu? Kıyaslayamayacaksınız. E yüzde yirmi beş hızlı ama benim bilgisayarımdan ne kadar hızlı ya da yavaş mı acaba? Onu da bilmiyorsunuz. Yani size hiçbir zaman rakam vermez arkadaşlar ama bir hız imajı verir. Yani yüzde elli hızlıyım, yüzde otuz hızlıyım, yüzde bilmem ne hızlısın ama diğer hızlı olduğun şey ne? Sen nesin? Hiçbir şey belli değil. Hep muğlak arkadaşlar. Dolayısıyla Apple her zaman pazarlamasını bu tabana oturtmuş ve bizi bilgilendirmeden, netleştirmeden hep bir hızlıyım da hızlıyım, hızlıyım da hızlıyım algısı oluşturmuş. Ve buna Gerçekten inanan da bir cürüh var. Özellikle Apple kullanıcılarında şunu çok net görürsünüz. Cihazlarını genelde kimseyle kıyaslamazlar. Yani telefonlarında da aynı durum var. Yani Apple kullanıcılarının çok büyük bir kısmı o kadar eminlerdir ki kendi cihazlarının çok hızlı çalıştığından gidip de çapraz kıyaslamaya girmezler. Yani gelip de bir başkasının bilgisayarına ya da başkasının telefonuna bakıp da seninki nasıl yapıyor, bak benimki böyle yapıyor falan diye mukayeseye girmezler. Dolayısıyla kendilerini her zaman üstün görürler, hızlı zannederler ama bir kıyaslama da yapmazlar. Yani o zanlarının da gerçek bir sebebi yoktur ve ellerinde de bir rakam yoktur. E, bu konuyu da uzatmak istemiyorum. Gerçekte böyle bir hız var mı? Gerçekte böyle bir hız yok. Yani insanların algıladığı gibi bir Apple cihazlarında bir performans yok. Konu konu, yer yer bazı şeyleri hızlı yapıyorlar. Evet. Ama genel bir kullanımda, yani ben hep söylüyorum, bu cihazlar bir daktilo değil arkadaşlar. Yani sadece bir tek işleri yok. Aynı zamanda müzik yapıyorlar, filmi oynatıyorlar, işte render yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Milyonlarca iş yapabiliyorlar ve çok çeşit. Dolayısıyla Apple bize hep şunu gösteriyor. Bir şeyi çok hızlı yaptığını gösteriyor ya da başka bir şeyi çok hızlı yaptığını gösteriyor. Arada böyle bir cımbıza çekilmiş gibi bazı işler buluyorlar. Fakat bunlar kümülatifte kötü arkadaşlar. Çünkü o bir iki şeyi hızlı yapıyor ama yüzlerce işi de yavaş yapıyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla siz gerçekten bir ağır bir yükün altına girdiğiniz zaman Apple'ın sistemleri kaput arkadaşlar. Ee, çoğu işi gerçekten kendi fiyatlarının çok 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 kötüsünde yapıyorlar. Yani kıyaslanamayacak seviyede kötüler arkadaşlar. Ee, burayı da geçmek istiyorum. Cinema dört D'nin Cinebench R yirmi dört testi bize bunları ortaya çıkarttığı için birazdan o konuya da gireceğim. Ee, gerçekten hani takke düştü, kel göründü oldu. Onun için bu videoyu çekmek istedim. <clears throat> C P U performansı, yani işlemci performansının neden hala bir Intel ya da A M D performansını yakalayamadığını da bazı yerlerde konuşuyoruz. Arkadaşlar, e, ARM tabanlı bir e, mimariye geçti bildiğiniz gibi e, Apple. Bundan bir süre önce, yirmi yıl kadar öncesinde de Motorola, I B M ve Apple birlikte bir işlemci yapmaya çalışmışlardı. G serisi ismini verdikleri. Onun da çok hızlı, çok yüksek performansı vesaire olduğunu iddia etmişlerdi. Ama o günün şartlarında da yine Intel işlemcilerinden gerideydiler. Hatta bayağı gerideydiler. Fakat insanları inandırmaya çalışıyorlardı. Kendi sistemlerinin çok hızlı olduğu, kendi işlemcilerinin çok hızlı olduğuna e, inandırmaya çalışıyorlardı ama biz hiçbir testte böyle bir şey görememiştik. E, şimdi bugünün e, kıyaslamalarında da gerçek dünya testleri dediğimiz, yani gerçekten bir iş yapan, gerçekten bir e, film işi yapan, prodüksiyon yapan, müzik yapan, onu yapan, bunu yapan, yani gerçek dünyada gerçekten iş yapan hemen hemen herkesin kanaati de şu ki, bizim de çok fazla müşterimiz var. Kesinlikle Intel'in ya da A M D'nin işlemcilerini yakalayabilmiş değil arkadaşlar işlemci performansı olarak, ama yaklaştılar, o bir gerçek. Ama e, geçtikleri tamamen bir rivayet. Enerjiye göre geçtiklerini iddia ediyorlar. Orada doğrular. Yani düşük enerji harcadıkları zaman e, A M D'yi kıl payı ya da eşit gibiler, Intel'e biraz fark atlar. Çünkü A M D de Intel'e fark atıyor. Yani orada bir yüzde yirmi beş otuz gibi bir fark var. E, burada açık söylemek gerekirse farklı konular var. Oraya da bir başka videoda inşallah gireceğiz. Fakat e, asıl konu bu değil arkadaşlar. Asıl konu artık bir bilgisayarın gerçek performansını belirleyen işlemci değil arkadaşlar. Artık G P U dediğimiz, ekran kartı dediğimiz parça artık bir bilgisayardaki en önemli performans unsuru oldu arkadaşlar. Yani ne demek istiyorsunuz derseniz neredeyse bütün programlar, bütün yazılımlar ki asıl zaman alan programlar. Yani şunu söylemek istiyorum. iki saniye süren bir işi on kat hızlı yapsanız da çok bir dikkat çekmez. Ama yirmi saat süren bir işi on kat hızlı yapıp iki saate indirdiğiniz zaman herkesin gözleri fal taşı gibi açılır. Artık uzun zaman süren işler, büyük işler, ağır işlerin hepsinde G P U desteği var arkadaşlar. Ve G P U'ların da işlemciye oranla ciddi performans kazanımları var arkadaşlar. Bunu da yine Cinebench R yirmi dörtte e, gözler önüne seriyoruz. Çünkü tamamen birebir aynı iş yapıldığı için, ekran kartıyla ve işlemciyle yapıldığı için ikisinin arasındaki hız farkını tamamen ortaya çıkartıyor. Neden bu kadar geride kaldı Apple diye düşünürseniz de gerçekten Apple'ın yani bildiği ya da yapabildiği bir iş değil arkadaşlar. Ekran kartı yapmak ya da işlemci yapmak. E, zaten işlemci lisansla üretiyor. Aynı şekilde ekran kartında. Şu an dünyada bu işlerin duayeni bildiğiniz gibi Nvidia. Nvidia'nın da bana göre en az ama en az yani dört beş yıl altı, yani Nvidia bugün hiçbir şey yapmasa dört beş yıldan önce belki de daha uzun sürer Nvidia'nın yaptığı yere gelmeleri sürecektir. Ki Nvidia da dolu dizgin gidiyor bildiğiniz gibi. Yani dolayısıyla teoride de pratikte de bana imkansız gibi geliyor. Hiçbir zaman Nvidia'nın yakalanabileceği bir durum oluşsun. Dolayısıyla Nvidia ile çalışmadıkları sürece artık Apple sistemlerinin normal, güncel bir kas gücüne, bir performans gücüne erişmeleri, yaklaşmaları imkansız arkadaşlar. Yani o M birler, M ikiler, M üçler, M beşler, M on beşler falan hiçbir işe yaramaz. Nvidia'yı asla yakalayabileceklerini düşünmüyorum. Bunda da biraz iddialı cümleler sarf edebilirim ama hakikaten aşırı gerideler. Yani böyle nasıl söyleyeyim, birkaç yılda yakalanacak falan gibi bir durum yok. Yani on yıl deseniz olabilir. Yani Nvidia yavaşlarsa o da. Yavaşlamazsa hiçbir zaman olmaz. Aradaki farkı bile açabilir. Nvidia korkunç iyi gidiyor çünkü. Bunun dışında Apple bu kafayla, yani bu seriyle ve bu mantıkla giderse ne olur? Arkadaşlar benim kanaatimce performans imajı yerle bir olur. Zaten bu sadece bir imaj ama o imaj bile kalmaz. Yani hiç kimse Apple'ın hızlı olduğunu falan artık aklının ucundan geçirmez, düşünmemeye başlar. Hatta gülmeye başlarlar. Apple performans konusunda gerçekten an itibariyle zaten çok geride.
E, ve bu kafayla bunu üç beş yıl daha uzatırlarsa bu geride kalmalarını da muhtemelen daha da açılır ya da aynı kalır. Dolayısıyla bu imajı da hani güneş balçıkla sıvanmaz mantığıyla Apple'ın bu durumu kurtarması bana göre imkansız. E, dolayısıyla performans sonuçta ölçülebilen bir şey olduğu için hani bunu reklamla böyle atıp tutarak yapamazlar. Dolayısıyla benim e, fikrim, Apple eğer bu kafayla giderse bir kere çok ciddi bir imaj kaybına uğrar. Ee, onun dışında açık söylemek gerekirse Apple tabii bildiğiniz gibi e, aslında bir alışkanlık firması. Yani bize hızlıyım diyor ama aslında hız yok. İşte şunu diyorum falan, onlar ayrı. Fakat e, aslında Apple kullanıcılarının yüzde doksan dokuzu bunu iyi biliyor aslında. Farkındalar ya da. E, aslında bir alışkanlık e, takip ediyorlar. Hani bir sigara firmasının bir sigarayı içip de öbür sigarayı içememesi gibi. E, ya da belirli ürünlere, belirli mallara alışıp da o alışkanlıklarımızdan vazgeçememiz gibi. E, Apple aslında cihazlarını satarken alışkanlık üzerinden gidiyor ve bize alışkanlık satmaya çalışıyor. Apple cihazlarına alışkın olan arkadaşlarımız ve kişiler de bunları tercih ediyorlar. İşte hep Apple'ın daha iyi kamerası olduğuna inanan bir kesim var. Daha hızlı çalıştığına inanan, daha güvenli olduğuna inanan var vesaire. Aslında bunların yüzde doksan dokuzu doğru olmamasına rağmen bunların inancıyla ya da alışkanlığıyla çalışan bir mekanizma. Şimdi gelelim isterseniz gerçek testlere. Bildiğiniz gibi Cinebench R yirmi dördün içinde kendi referansları var. Ve kendi referanslarının içindenin dışında biz internetten de bazı sonuçlar bulduk. M iki Ultra yetmiş altı G P U'lu, yani şu an Apple'ın sattığı bize en güçlü ama en güçlü sistem arkadaşlar. Bunun bugünkü, e, performans değeri aşağı yukarı sekiz bin sekiz yüz altmış puan olmuş. Ee, yani Cinebench R yirmi dörtten sekiz bin sekiz yüz altmış puan gibi bir değer bulduk biz internetten. Hadi diyelim dokuz bin. Fakat arkadaşlar dört bin doksan ekran kartı tek başına otuz beş bin puan alabiliyor arkadaşlar. Ve bizim sistemlerimizde yüz bin puan üzeri var arkadaşlar. Yani siz istediğiniz kadar para verin. Şu an Apple'dan alabileceğiniz en büyük, en güçlü cihaz on bin puan alamazken biz yüz bin puan satabiliyoruz arkadaşlar. Yani arada ne kadar büyük bir fark olduğunu size bu şekilde bir kere anlatmaya çalışalım. Dolayısıyla G P U'nun devreye girdiği, G P U Acceleration'ın devreye girdiği bütün profesyonel uygulamalarda ki artık bunlar giderek artıyor. Yapay zekasından tutun, video editing'den çıkın, ne bileyim mimariden girin. Ya dünya kadar çok uygulama var. Bunların hepsinde bu kadar büyük farkları düşünsenize.
Yani gerçekten korkunç. Yani iki katı falan üç katı değil artık. Bizim sistemlerimizin diyelim ki çok olağanüstü hızları var. Tamam, bu da doğrudur. Bizim sistemlerimizi çıkalım arkadaşlar. Piyasada bugün otuz beş bin puanı elde edebilmek mümkün. Tamam, yüz bin puan herkes alamayabilir. Ee, ya da yüz bin üzeri. Ama otuz beş bin puan, otuz bin puan, yirmi yedi bin puan alınabiliyorken Apple'da ne verirseniz verin on bin puana gelemiyorsunuz. Dolayısıyla e, demek istediğim, oradan bakarsanız da affedersiniz basit bir toplama bilgisayarı bile yakalayamıyor. Dolayısıyla gerçekten e, vahim bir durum var. Bu videomuzu çok fazla uzatma, uzatmak istemiyorum. Fakat e, bu puanlardan bir değerlendirme yapıp Apple'ın durumunu e, bir videoda e, sizlere aktarmak istedim. Apple seven çok e, insan var e, piyasada, bilgisayar piyasasında var, telefon piyasasında da var. Ama Apple'ın gerçekten vahim bir durumu var arkadaşlar. Diyeceksiniz ki niye bu konuyu ele aldınız? E, Cinebench R yirmi dört çıkınca bol miktarda Apple referansı da görünce ve çapraz kıyaslamalarda olunca, biraz da internetten bakınca Apple'ın durumunu güç olarak tespit edip analiz edip e, tabloya koymak çok kolaylaştı. Yoksa biz bunları zaten biliyorduk aslında. Yani bu konuştuğum aşağı yukarı her şeyi biz Cinebench R yirmi dört çıkmadan önce de biliyorduk. Fakat bunlar artık bize rakamsal değerler vermeye başladı ve biz bunları artık hani boyunu ölçer gibi ya da kilosunu tartar gibi insanların ölçüp biçmeye başladık. Bu da e, açık söylemek gerekirse her şeyi çok daha net bir hale getirdi. Bu videoda da size bunları aktarmaya çalıştım. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Lütfen abone olun. Mutlaka yorum yapın. Yorumlar hep söylüyorum çok önemli. Çünkü bir sonraki videoları sizin yorumlarınızla yapıyoruz. Görüşmek üzere.